Yay. Çok sıkılıyor demiş. Duyuru. Asker Mapen Studio demiş. Şu analize gidelim. Şey, videonun başlığını değiştireyim. Videonun başlığını değiştirmeyi unutan ben. Asker Mapen Studio demiş. Demiş ki as. Pardon. Ben dedim. Ben as dedim, o sağ dedi. Başlığı değiştirelim. Kaydettim. Tam düzelttim. Sıkıntı yok, düzelttim. Her şey yolunda. Her şey yolunda. Her şey yolunda. Herkes sakin olsun. Düzelttim başlığı, merak etmeyin. Şimdi ne oynayalım? Slap Battle mı oynayalım? Pet Simulator X mi oynayalım? Ne oynayalım? Söyleyin. Ne oynayak? Oynayak ama. Her şey yolunda. Her şey yolunda. Her şey yolunda. Herkes sakin olsun. Düzelttim bak.
Merak etmeyin. Şimdi ne oynayalım? Sesim geliyor, o yüzden de kapattım rahatsız olmayın diye. Hepsi Amerika'nın oyunu. <laughs> Her şeyi de Amerika'ya bağ bağlayan da. Amerika piç diyorum böyle, ondan sonra Amerikalılar bana giriyor. Şakasına diyorum ya. Yani yanlış anlamayın. Hepsi Amerika'nın oyunu. YouTube sorunsuz akışı sürdürmekte yetersiz video alamıyor bu nedenle. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Viking. Bu oyun zaten kasıyor, onu bilmişsiniz. X-Simulator, Code Spooky, Aç, Archery Tower Defense. Karar verdim. Slap Battle. Ben kesinlikle Slap Battle bir şey demiyorum. Beni sorgulamayın, beni sorgulamayın işte. Yay. İnternetin yavaş olması kaç puan? Medya paylaşımı. O bunu yapmak için sabırsızlanıyorum demiş. Oo, Among Us. Ghost of Among Us. Yayına gelmeyen e, Kürt. Onu söyleyeyim. Devam ki adam ki. Giremedim hala oyuna. Ya ne düşünüyorsunuz? Oyuna girememek nasıl bir duygu? Oyuna girdim, ne düşünüyorsun? Oyuna girmek nasıl bir duygu? Şaka şaka ya. Ananı. Onu, onu nasıl ya? Grafikleri düşürsem mi? Kafa.
Düşürdüm. Herkes sakin olsun. Acaba düşürdüm mü? Şu an kendimi sorguluyorum. Acaba düşürdüm mü? Dream ki speedrun ki Dream abi biz hile yapmaz. E hey.
El abimiz hile yapmaz.
Dream abi sen hileci değil. Çok güzel ses geliyor lan. La ışınlanma. La ışınlanma. Dream abimiz hile yapmıyor. Ne oyunu? Kim bastı? O tuşa kim bastı? Ananı! Ananı! Has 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 has. Game Pass'li Reis geldi. Game Pass'li Reis. Radyo. Ananı. Aa, aa, uçtum. Mario. Sağ. As. Devam ki as. Eymen okur. Oku beni. Iıı, zengin Sir Orange. Sir Orange. Sir Orange. Zengin. Arkadaşlar zengin buldum. Yak mı? O zengin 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 zengin. Kaç Robux lan bu? iki bin Robux. Bu zengin değil lan bu. iki bin Robux oğlum bu. iki bin lira. yirmi bin de olabilir. Bak iki binde kararlıyız değil mi? iki bin çok. What the fuck? Geber. Anı, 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 ha, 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 ha.
Ananı. Adam sinirlendi. Ağzını, ağzını burnunu kıracak. Kime vuruyor? Adam yürüyor. Adam hile. Ana bana mı vurdu? Bana vurdu. Bana vurmuş. Ben orada değilim. Boşluğa vurdu adam. Adam boşluğa vurdu. Bana ne? Kimseye vurma, rahatta kal. <sighs> Dream abi hile yapmış. Aa! Uçmadı. Bana ne, niye uçmuyorsun? Ben uçtum. Artı bir. Uçanlar artı bir. Oo. Adam ışınlanıyor. Ananı. Oh, Dream abi kaçışı. Dream abi kaçışı. Hız.
Bu çok güçlü.
Hız güç. Hız uçuş.
Adam hile açmış.
Ne? Sus Murat. Sen konuşunca beyin kaybı yaşıyorum. Dream abi, Dream abi, Dream abi gücü, Dream abi koşuşu. Dream abi koşuşu. Bak şu on dokuz daha vurma. Kime vurdun?
Aldım ben.
Oh. Dream abi. Dream abi koşuşu. Ananı. La oğlum aşağı düşmemiştim.
Yani.
Kendimi aşağı attım ben. Ama şimdi ağzımıza burnumuzu kıracak. yirmi oldu ama. yirmi. yirmi bir. Ananı. Kim vurdu? Ananı vurma, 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 vurma. İki. Dream abi koşuşu.
Onu vurma, vurma, vurma Dream abi. Dream abi koşu. Dream abimiz hile yaptı dermişim, yapmadı. Şans. Dream abinin yüzde birlik şansı. Dream abi hile yapmaz. Aha Dream abi. Dream abi gücü. Dream abi beni yakala hadi hadi. Götün yiyor mu, hadi yakala. Götün yemiyor. Ya yiyormuş. La öleyim öyle şey yap ya. Allah Allah. Adam ölmeme de izin vermiyor. Helal discord. Onun. Sen anan yani. Sen beni öldürdün, sen anan yani. Levent Efe. Az ki. Kardeşim ki. Kardeşim ana bacı. Ana bacı ki. Ana bacı ki. Ana bacı, ana bacı, ana bacı. Ah otuz beş, otuz beş, otuz beş, sıcı, sıcı. Kaç ke, kaç ke, kaç ke, kaç ke, kaç ke.
Evet.
Dream abi hile yaptı. Ben ondan daha hızlıyım. Hadi çok yiyorsa yakala beni.
Daha önce lütfen.
Kaç, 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 kaç. Oğlum nasıl yakaladın? <laughs> Ya Dream abinin hızının geçerse bu benim ağzıma sıçar ya. Dream abi yendi.
Onda bir şeyler var.
Dream abi. Adamım be.
Boşver mi lan o? Ne mi?
Adamım be. Dream abi. Aha vurdum. Vurdum. Vurmak bir fayda değil. Her türlü öleceğim. Bağırma.
Oğlum sürekli ölüyor. Nasıl vuramıyorum? Sesi kolay zaten sen vurursun.
Anam kaç, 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 kaç. doksan alacağım. Kaç, kaç, kaç. Dream abi. Abim, abim, Dream abim.
Ne
Dream abim. Dream.
Ne?
Kaç. Kaç, sıçacak ağzınıza, kaç.
Artık çok güçlü. Benim saklanmam lazım.
Orado.
Tipime bak ya.
Aa bak çok ağlıyor.
S S alın, S S alın.
Aa bak.
Sanki ağaca dokunuyormuş gibi.
Kaçma. Herkesin şey var ama. Beyaz var.
Yeah. O adamdan kurtuldum. Jaco. Sir Jaco. Spooky Scary Skeleton. Her yer kırmızı, nasıl oynayacağım ben?
Lütfen lütfen.
Taktik söyleyeyim mi size? Vurmayın. İtlik yapın. <laughs> İtlik yaparsanız her zaman kazanırsınız arkadaşlar. O yüzden itlik yapın ve gerisini feda edin.
Orado.
Evet. Kimi feda ettik? Hareket edebiliyoruz.
Evet.
Kaçma ki. Kaçma ki.
Yalan yalan yok.
Kaçma ki.
Oyun izleyin.
Kaçma ki. Aga be, adam adam otuz tane şey yapmış, öldü ya.
Ben çok güçlüyüm. Ben ultra güçlüyüm. Ben ultra.
Siz ortada kapışın ya. Ya ya hayır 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 git.
Hı? Ama
Sağ ol, sağ ol kurtardığın için sağ ol. Kurtardığın için sağ ol. Sağ ol, sağ ol, adamsın adam. Mersi mersi mersi.
Aa bak çok ağlıyor.
Mersi efendi. Aynen, çok haklı. Uçma. Uçma. Ana, ana, ha, havada, havada vurma. Vurma, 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 vurma. Vurma, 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 vurma. Hayır, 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 hayır. Oo, kazandım. Ez, ez, ez. Ez, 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 ez.
Senin yönetmeni söyleyeceğim. Vuramıyorum lan.
Bilmem kaç gündür yokum ben.
Vuramıyorum.
Ez bura, ez, ez, ez. Hepsi ez yani. Aha, mail. You got mail. You got mail.
Mail.
You got mail.
Tokat manyağı yaparım hadi gel.
Mail.
Adamın vücudu yok lan.
You've got mail.
<laughs> You got mail.
Lan sizi döverim lan. Anlıyor musunuz böyle çıldırtmayı?
En iyi eldiven bende lan.
Normal eldiveni seçtim Burak. Bak normali seçtiğimi zannetti. You got mail. Mail adamı seçtim dostum. Ben bir mailim. Mail adam. Obama sen. Obama. Anam. Lan tek beyaz sen değilsin ulan. Zinka. Bak şimdi nasıl vuruyorum ha. Bak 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 bak. Bak bak bak. Sen bana vurdun.
Uy boyfriend çok iyi. Anlam bunu.
Tek ezik sen değilsin dostum. Hayır dostum. Bırak beni. Sal beni. Sal beni. Adam benden kasıyor ya. Lan salın beni de gideyim.
Görüşürüz boyfriend.
You got me. <laughs>
Gel lan gel lan gel lan gel lan.
Obama. Obama uyan Obama.
Obama. O kadar.
Obama.
Obama. Bu ne lan?
You got me.
İnşallah özel bir verdim.
Kim mail aldı lan?
Bu ne lan?
You got me. Lan kim vurdu?
Oo!
Kim vurdu?
Bir Osmanlı tokadı yapıştırıyorum.
Hayalet vurdu herhalde. Ya da Allah da çarpmış olabilir.
Allah bunu.
You got mail. Oğlum herkese mail geldi. Aa vurma.
Oy!
Aynı adamı sürekli aynı adamı ölüyor.
Kör olduk.
Hangisi doğru kapıydı? beş yüz tane kapı var yani.
Bu ne lan? Tamam. Abi yanıma gelsene be.
Lan hayır. Ya attı beni aşağı.
Ben de tükürüyorum mor gelecek.
Ya ben nasıl öldüm ya? Adam bir nokta. Bak şu Bacon'a sinir oldum ya.
Koy koy
Alazı, Alazı you got me.
Senin
Lan vurma vurma, hareket edemiyor.
vururum seni. Bu ne ya? Bu ne ya?
<laughs> Ben ikisini de indirdim.
Ne oluyor?
Bir dakikada on beş yaptı. on beş geri. Ya ben nasıl kasacağım?
Mal mı?
Ben nasıl kasacağım? Ben nasıl?
Götüne sokarak.
Ya sus!
Koşmuyor mu sana? Koşmuyor sana bir de.
Ya! Tamam.
Kesinlikle.